Sarımsaklı kış çorbası için bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı un, iki diş sarımsak, tuz, altı su bardağı su. Üzeri için yine bir miktar tereyağı ve kırmızı toz biber. Şimdi şöyle,
Tenceren çok güzel.
evet evet, şuradan hemen alayım şu.
Mutfağın çok güzel. Çok beğendim. Her şey çok düzenli.
Şimdi koyuyoruz.
Renklerin çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Sevgili ekran başı için, izleyicilerim için özel hazırladık mutfağımızı. Şimdi bir miktar böyle tereyağımızı koyuyoruz. Size yaptıracağım çorbayı da şöyle.
Oh tamam.
<laughs> Evet.
Vallahi süper. Çok sevinirim. Hem de öğrenmiş olurum.
Şöyle karıştırıyoruz efendim. Tereyağımız erirken şöyle sıvı yağım var. Yine bir yemek kaşığı da sıvı yağım. Şöyle içine bırakıyorum.
Tamam. Tereyağı o kadar sağlıklı ki. Benim babaannem yüz on beş yaşında. Hala yaşıyor.
Ay maşallah, Rabbim ömür versin.
Şükürler olsun. Ee, ve tereyağının dışında başka hiçbir yağ tüketmiyor.
Hı hı. Zaten e, sağlık açısından da şu an tek önerilen yağ yani.
Aynen. Çok e, gerçekten. Eskiler, hep eskiler, eskiler, eskiler diyoruz ya.
Ben şimdi sana çok güzel sorular hazırladım.
Ama sağlıklı besliyor.
Dur. Dur Ayşe'cim, dur.
Hmm.
Hep yemek yapacağız mı sanıyorsunuz?
Hmm.
Yok efendim. E, Mersinli olarak biliyorsun böyle çok güzel içecekleriniz var.
Evet.
Özellikle bir tanesi beni benden alıyor. Meyan kökü şerbeti.
Şalgam mı? Of, evet, evet.
Bu nasıl bir şeydir? Her derde deva.
O kadar sağlıklı ki, o kadar güzel ki.
Biraz bahsedelim mi?
Aslında Rabbim gerçekten, e, hemen altını kısayım mı?
Ya, unumuzu atalım hemen, kavuralım.
Devam etsin mi? Tamam. E, Rabbim bütün derdin devasını da aslında e, ve o kadar güzel nimetler bahşetmiş ki bize.
Hı hı.
Bunun kıymetini, sağlığın...
Hı hı. Şuraya alayım, daha rahat çalışacaksın.
Aha, tamam, okey, öyle yapalım.
Yanmayasın.
Şöyle yapayım.
Tamam tatlım.
Bunun gerçekten hani kıymetini bilelim.
Hı hı.
Doğada bütün her şeyin çaresi gerçekten var. Ee, Rabbim her şeyi o kadar dengeli ve güzel yaratmış ki bizim benim evimde de bitki çayı içilir çoğunlukla ve birbirinden çeşit bitkiler vardır.
Çok, çok şükürler olsun.
Meyan kökü bunlardan bir tanesidir.
Hı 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 hı.
Meyan kökü evet, özellikle bu üst solunum yolları için kış aylarında da çok iyidir.
Kış aylarında da bizim için evet vazgeçilmez bir lezzet.
Kesinlikle aynen ciğerler için
Bunları da birazdan ekibimize yapacağız. Şöyle kenara koyalım.
çok güzel bir meyan kökü.
Şimdi e, tereyağımızı aldık, sıvı yağımızı koyduk, unumuzu koyduk.
İçecek süperdir. Evet.
Unu biraz kavuruyoruz burada ki o e, içerken biliyorsunuz e, un kokusu geliyor.
Tamam.
Bu un kokusunu kırabilmek için biraz kavurma işlemi yapıyoruz.
Tamam.
E, şimdi suyumuzu ilave edeceğiz yavaş yavaş.
Mersin'in evet meyan kökü vardır.
Ama cam tencerede soğuk su çatlatır mı şu an bilemedim. Böyle birden şey oldum.
Ilık mı? Ilık mı suyumuz?
Çatlatır mıyız?
Hafif denesene. Şöyle geri duralım.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bizim elimiz değil, Fatma anamızın eli.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman ya Rabbim, bir şey olmadı elhamdülillah. Çok şükür.
Çok şükür.
Wow, wow. Süper, süper.
İşi kolaylaştıralım şöyle.
Ekran başı harikayız. Sarımsaklı kış çorbası.
Un, tereyağı ve sarımsak malzemeler bu kadar.
Oo. Evet, evet, pratik, pratik. Çok seviyorum.
Oo, kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Sarımsak benim favorim.
Bağışıklık sistemini de bu virüs döneminde hani şu an yüksek tutabiliriz bu şekilde.
Elhamdülillah. Mesela ben hiç yakalanmadım. Korona, siz oldunuz mu?
Şükürler olsun. Hayır olmadık. Ne ben ne eşim, ne sevdiklerimiz.
Dilimizi ısıralım, aman, aman. Ben olamam zaten şu an. Olamam.
Biz bütün e, kurallarımıza uyduk.
Tavamız nerede, sos tavamız?
Hani nasıl olmadık onu da açıklayayım hemen sevgili Nermin.
O yeni almıştım ya.
E, bütün kurallarımıza uyduk, sosyal mesafemize uyduk, maske, e, evet, e, maske kuralımıza uyduk ve en önemlisi de beslenmemiz çok şeydi, güzeldi.
Tabii tabii, çok dikkat ettim. Beslenme çok önemli. Beslenme.
Hep doğal ve evimde hep organik ve doğal besleniyorum ben zaten.
Kesinlikle. İşte istediğimiz bu zaten.
Yani kesinlikle. E,
Ee, biz biliyorsunuz yazın bir hummalı telaşa giriyoruz, böyle Eylül gibi. Yapıyoruz kış hazırlıklarımız, konservelerimiz, domateslerimiz.
evet, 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 evet.
Yani zamanında tüketilen meyve ve sebze zaten sizi koruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.